Merhaba, bugün yanımda Burçin Demirel var. Kendisi kadın doğum uzmanı. Biz bugün kendisiyle hamileliğin ikinci trimesterını konuşacağız. Trimester dediğimiz o ikinci üç ay, ikinci üç aylık dönem.
Üç aylık dönem. Evet. İkinci trimester, ikinci üç aylık dönem.
İkinci aslında kadınların böyle daha enerjik hissetmeye başladığı, çoğunlukla mide bulantılarının azaldığı, e, ne deniyor?
Evet. Evet.
Hamileliğin en balayı dönemi.
Balayı dönemi ya da altın dönemi, altın çağı da diyebiliriz.
O altın çağı.
on dördüncü yirmi yedinci haftalar arası genellikle ikinci trimester, ikinci üç aylık dönem olarak kabul ediyoruz. Ve gerçekten de gebeliğin altın çağı ya da balayı dönemi. Niye?
Yavaş yavaş karın da çıkmaya başlıyor.
Bahsettiğin gibi tabii ancak işte on dördüncü on beşinci haftalarda yavaş yavaş rahim büyüyor. Gebe kendini dış görüntü aynaya baktığında daha gebe gibi hisseder, şekilsel olarak hissetmeye başlıyor. Ama önemli olan e, o ilk, ilk üç aydaki e, bulantıların, kusmaların, hormona adaptasyon, biraz kaygılı dönemlerin düşük e, vesaire risklerinin daha fazla olduğu dönemlerin, gebelik başladı neler olacak düşüncelerinin artık geride kaldığı.
Koku hassasiyeti de geçebiliyor.
Bütün o erken dönem adaptasyon süreçlerinin geride kaldığı dönem olarak başlıyor ve e, gebenin enerjisi de artmaya başlıyor. Ta ki ne zamana kadar? Üçüncü trimestere kadar aslında o şeklin biraz daha büyüyüp zorlanıldığı döneme kadar. İşte bu huzursuzlukların geçtiği, fiziksel olarak e, bozulmaların başladığı dönem arasındaki bu ikinci üç aylık dönemde ikinci trimester olarak adlandırıyoruz. En çok sevdiğiniz de dönem oluyor. Birçok gebelikle ilgili iyi şeyi buralarda yapıyorsunuz. Hem enerjik olarak hem ruhsal olarak.
Yani annede fiziksel olarak ne gibi değişiklikler bekliyoruz artık?
Evet. Gebelik büyüyor bir kere. Ee, rahim büyüyor, bebek içeride büyüyor. Buna bağlı olarak rahim büyüyor ve tabii ki bu büyüme ve değişiklikler ve anne vücudu üzerinde de değişikliklere yol açıyor. Biraz rahim yukarı doğru çıktığı için mesane üzerinden hafif e, baskısını alıyor ve dolayısıyla zorlanan idrar değişiklikleri biraz rahatlamaya başlıyor. Ancak bu büyüme bağlarda e, gerilmeler yarattığı için ufak tefek e, ağrılar, karın ağrıları başlayabiliyor. E, cilt değişiklikleri olabiliyor.
O lekelenmeler,
Lekelenmeler de artıyor, kuruma başlayabiliyor. E, ikinci trimesterin sonuna doğru yağlanma ve sivilcelenme, hatta tüylenme artışı meydana gelebiliyor.
sivilcelenme de oluyor.
E, lekelenme dediğimiz şey daha çok e, bu göbek orta hatta linea alba dediğimiz, bizim beyaz çizgi dediğimiz bir doğal anatomik e, yapı var. Bu e, gebelik hormonları etkisiyle östrojen hormonunun artması ve melanin hormonunun etkilerinin artması nedeniyle koyulaşmaya başlıyor. Yüzde bir gebelik maskesi diye tanımlanan, klozma, melazma gibi gebelik maskesi olarak tanımlanan hormon olarak yanıt alan yerler bunlar. O yüzden işte şimdi yaz dönemi gebelerinde özellikle birazcık daha sorun çıkarıyor. Çünkü güneş etkiliyor.
Ben yaşadım, evet.
O yüzden İşte yüksek koruyucu faktörlü güneş kremleri kullanılmasında yarar var. Özellikle güneşe çıkacak ikinci dönem, ikinci trimester ve sonrasındaki gebeler için.
Bu çok bana gelen bir soru. Güneş kremini özellikle hamileler için olanını mı kullanmak lazım yoksa herhangi bir temiz içerikli?
Temiz içerikli o ürünler kullanılabilir. Zaten onların birçoğu dermatolojik testlerden geçmiş ürünler oluyor. Ha, gebelik için üretilenin ne farkı vardır? Açıkçası bilemiyorum kimyasal olarak. Daha iyi, daha belki e, organik ürünler kullanılmıştır ama sonuçta bu bir kimyasal olmak zorunda. E, hele hele bu parakendeye düşecek olan şeylerde, yani evde yapmıyorsanız belirli organik maddelerle e, bir kimyasal olacak.
Hı.
Dolayısıyla iyi markaları, iyi ürünleri, e, dermatolojik testlerden geçmiş olanları kullanmak en azından daha güvenli olacaktır. Buradaki amacımız işte ultraviyolenin e, cilde etkilemesini birazcık kırabilmek. on beşin üzerinde mümkünse daha yüksek e, güneş koruma faktörü yeterli olacaktır.
Bir de şeyi soracağım, sivilcelenmeyi ve tüylenmeyi soracağım.
Hı hı.
Ee, bunda da çok şehir efsanesi var ama gerçeklik payı da içinde olabilir diye merak ediyorum ben. Kız bebeğe hamile olmakla erkek bebeğe hamile olmak arasında fark oluyor mu? Kız bebeğe hamileysem onun östrojeni benim hamileliğim...
O çok düşük bir şey kaldı ki östrojen üretimi çok da fazla değil kız bebekte.
Ha, o...
Daha öyle bir mekanizma yok. Öyle olsa doğduğu andan itibaren adet görür kız bebek.
Hmm.
Östrojen üretimi çok da fazla değil.
Onunla alakası yok.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim. Ben bu sefer yüzde tüylenme yaşıyorum.
Evet.
O da normal mi?
Kıl kökünün olduğu her yerde tüylenme yaşayabiliriz.
Onlara müdahale etmiyoruz, sonra dökülüyorlar.
Hayır, hiç gerek yok. Sonra geçecekler onların hepsi. Lekelenmeler de öyle. Gebelik hormonları çözüldükten sonra çoğu büyük oranda gerileyecek.
Lekelenme demişken şey aklıma geldi. Vajinal akıntı.
Hı hı.
Çünkü o da lekelenme diye geçiyor. O da normal ama sanırım rengine mi dikkat etmemiz gerekiyor?
Yine hormonal etkilerle vajinadaki salgı bezlerinde oluşan değişiklikle e, akıntı miktarı artabiliyor. Daha sümüksü, daha beyaz bir yapı kazanabiliyor. Bu zaten istediğimiz de bir şey. Oranın florasını korumak, enfeksiyonlara karşı bir ikincil bariyer oluşturmak açısından çok doğru bir e, sonuç. Gebelik ilerledikçe bu miktarda e, ve sümüksüleşme de artacak. Bunda hiç anormal bir taraf yok. Ama e, koku değişikliği oluşursa, renk değişikliği oluşursa, e, mantar açısından işte peynir kırığı, süt kesiği gibi bir karakter alışırsa, oluşursa, kaşıntı meydana gelirse bunlar enfeksiyon mudur acaba diye bakmak gerekir. Ve de kanama tabii ki. Aslında burada akıntıyı da lekelenme olarak tarif ediliyor dediğiniz zaman e, burada oradaki lekelenmeden kasıt aslında kanamanın oluşturduğu renk değişikliği. Yoksa e, akıntı zaten e, her kadında olmak zorunda, gebelikte de artmak zorunda.
Yine bu dönemde baş dönmesi, kasık ağrısı gibi fiziksel şikayetler de olabiliyor.
Evet.
Ne kadarı normal, ne kadarı endişe vermeli?
Gebelik büyüdükçe Biraz önce de bahsettik, e, rahim büyüyor. Rahim büyüdükçe e, rahimin çevresindeki bağlar da büyümeye çalışıyor. Ancak bu bağlar rahimle ilgili eş oranda büyüme gerçekleştirmiyor. Dolayısıyla bazı gerginlikler oluşabiliyor. Bu da e, gebeye, anne adayına kasık ağrısı olarak geri dönebiliyor. Buradaki ağrılar daha çok batıcı tarzda keskin, e, kısa süreli ağrılar olarak karşımıza çıkıyor. Benzer şekilde bel ağrısı, sırt ağrısı gibi ağrılar da yine e, relaksin hormonu, e, gebelikte artan kas gevşetici, bağları gevşetici bir hormon nedeniyle ki bu bebeğe adaptasyon için, doğuma hazırlık için salgılanan hormonlardan bunlar gevşeklikler yaratarak dengenizi bozuyor. Bel, e, gebelik büyüyor, ağırlık merkezi öne geliyor, omurgadaki o kaslardaki gevşeklik bu ağırlık merkezini siz geri almak için açıyı değiştirdiğinizde yine ağrı olarak yansıyor. Bu ağrıların hepsi aslında tolere edilebilir, kabul edilebilir ağrılar. Ancak ağrı çok sıklaşırsa, yaşamadığınız şekilde çok şiddetli olursa, ağrının yanında kanama eşlik ederse, rahimde kasılma, karının tümünde e, kasılma hissederseniz, bu bir ritmik hal alırsa ya da çok uzun süreli ve çok şiddetli hal alırsa ne oluyor, bu normal bir şey değil mi acaba diye mutlaka hekiminizle paylaşmakta yarar vardır. Yoksa normal ağrılar, yani normal kabul edebileceğimiz fizyolojik sonuçlarla oluşan ağrılar istirahatle genellikle geçecek ve kısa süreli olacaktır.
Bir de kramplar olabiliyor sanırım.
Evet.
Orada da biraz vitamin takviyesi işe yarayabiliyor.
Evet. Kalsiyum eksikliğinden, magnezyum eksikliğinden genellikle karşımıza kramplar çıkıyor. Gebelik sırasında bebeğinizin kalsiyum ihtiyacı mutlak karşılanması gereken bir element kalsiyum. Ve bebek bunu bir şekilde, siz kalsiyumdan zengin beslenmeseniz de bir şekilde çözüyor. En iyi çözeceği yerde sizde.
Sizden.
E, kemiklerinizden hızla onu çözerek, evet aslında bir parazit, e, gerçekten de öyle.
Küçük parazit diyorum ben.
Tamamının bütün ihtiyaçlarını sizden karşıladığına göre e, en güzel parazit. E, kalsiyumunuz azalabiliyor, magnezyumunuz azalabiliyor. Bu da e, kramp olarak size geri dönüyor. Baldırlarda, kalçada e, özellikle kramplar ortaya çıkabiliyor. E, masaj yapmak, e, o ilgili kası germek, bazen e, ılık uygulamalar işe yarıyor. Ama e, yine doktorunuzun tavsiyesiyle tabii ki e, kalsiyum, magnezyum takviyeleri son derece e, yeterli oluyor.
Bir de bu dönemde basur ve ka- kabızlık e, okuduklarımın arasında.
Evet. E, her ikisi de aslında yine hormon etkisi. Aslında bütün gebelik hormon etkisi.
Hormon, evet. Bir hormon deniziyiz.
Ee, hormon denizi, kovası, deryası ne derseniz deyin ama çok ciddi yüksel, yükseliyor bütün hormonlar. Hormonların mide bağırsak sistemindeki etkileriyle mide bağırsak sisteminin çalışması yavaşlıyor. Ve bu nedenle de kabızlık ortaya çıkıyor. Aşağıya doğru olan, e, mideden rektuma kadar olan, yukarıdan aşağı olan e, çalışma birazcık yavaşlıyor. Dolayısıyla sindirim süreci de uzuyor. E, bu sindirim sürecinden sonra e, dışkının atılması da uzuyor. Bu kabızlık olarak e, gebeye yansıyor ki e, zaten e, rahatsız edici bir Genişleme, bir büyüme oluyor vücut içerisinde. Bir de bunun içerisine bağırsakların e, sıkıştırması gebeyi son derece rahatsız ediyor. Nefes almakta zorlanıyor, ağrı çekmeye başlıyor. E, bunu en iyi yönetecek şey beslenme aslında. Hı. Lifli gıdalardan yüksek beslenme, e, bağırsak alışkanlıklarının doğru devam etmesi için bize destek. E, işte sebzeler, meyveler, e, mercimek gibi çorbalar, e, bol sıvı tüketimi tabii ki. Bunun yanında egzersiz yapmak, bağırsak hareketlerini arttırdığı için kabızlığı yönetmekte çok çok yardımcı.
Bir de tabii mide var, gaz ve reflü olarak.
Evet, yine benzer şekilde mide boşalması gecikiyor. Ee, ve buna bağlı ayrıca rahimin yukarı doğru büyümesi e, midenin e, yer değiştirmesine neden oluyor ve mide içeriği yemek borusuna doğru kaçıyor. E, bunu da yönetmek için yine beslenmeye tabii ki dikkat etmek, yemekten hemen sonra yatmamak, biraz kafayı yatılacaksa yüksekte kalması, antiasit, evet, biraz hatta dolaşmak, yine gerekiyorsa antiasit kullanımı için hekiminize paylaşmak ve önerildiği şekliyle ilaçlar kullanmak yardımcı olabiliyor.
Evet, bayağı erken saate aldım mesela ben yemek, akşam yemeğimi.
E, hemoroid basur da yine benzer şekilde e, kabızlığın da ikinci e, ortaya çıkardığı bir durum. Aynı zamanda rahimin içeride oluşturduğu hacim nedeniyle e, büyük o, rahimin arkasında yatan ana damarların üzerine baskı sonucu kan dolaşımının azalması, üzerine kabızlık eklenince rektum dediğimiz bağırsağın son kısmındaki damarların genişlemesine yol açıyor ve bu bağlı olarak da hemoroid ortaya çıkıyor. Bunu da yine yönetmek için kabızlığı bir kere öncelikle gebeliği ortadan kaldıramayacağımıza göre o an kabızlığı yönetmek, gerektiğinde uygun şekliyle ilaç kullanmak eğer ihtiyaç varsa yararlı oluyor.
Bir de birazcık da psikolojik kısımları var diyeceğim fizyolojikten ziyade. Ee, unutkanlık ve kabuslar. Unutkanlık gerçekten böyle bir kafa gitme durumu var. Geçen gün birine şunu söyleyecektim. Çatlak kremi konuşuyoruz. Ve anne, annenizin genetiği de burada çok önemli. Anneniz çatlamış mı acaba diye soracaktım. Sonra şey diye düşündüm. Annesi acaba doğum yapmış mı ki?
<laughs> O zor. <laughs> Tamam.
Dedim ki gitmiş, iyice kafa gitmiş.
Tamam. Gidelim.
Annesi acaba doğum yapmış mı seviyesine <laughs> geldiyse o cümle iyice gitmiş.
Evet.
Gerçekten mutfağa girip ben bu mutfağa niye girmiştimler?
Evet. İki kere hep kontrol edin diyorum ben gebelik başlangıç konuşmalarımda tüm gebelerime. Çünkü progesteron hormonu da diğer hormonlar da biraz unutkanlık yaratabiliyor. Duygusallık yaratabiliyor. Ve bu unutkanlık da duygusallık da sonra tabii ki geçecek ama o anınızı yönetmekte size zorluk çıkarabiliyor.
Evet, gerçekten.
Kabusların ana nedeni tabii ki o mükemmel anne olma isteğinden kaynaklanıyor. Her şey çok iyi gitsin istiyorsunuz. Bir sorun çıkmasını istiyorsunuz. Gün içinde bütün gün onu kuruyorsunuz. Doğal olarak olması gerektiği gibi anne koruyuculuğu başlıyor tabii ki. Anne karnına düştüğü andan itibaren bizim gibi sonradan öğrenmiyorsunuz. Ebeveynliği alın bu sizin bebeğiniz demiyorlar. İçinize düştüğü andan itibaren hatta belki öncesinden gelen bilgilerinizle bebeği koruma ihtiyacınız var. Nasıl kaygılarınız o yüzden gelişiyor ve Bunun neticesinde de gece bunları rüyanızda kabus olarak karşısına çıkıyor.
Bir de çok gerçekçi oluyor onlar.
E, gerçekçi oluyor ve hiçbir kere iyi bir şey çıkmıyor oradan. Bebek düşüyor, kalkıyor, e, hasta doğuyor, zor doğum oluyor. E, her şey işte bu bile olur.
Gelip devlet el koymuştu.
Bu ara seçimdendir o.
Yok, o gecede olmuştu.
<laughs> Onda, onda, her şey olabilir.
<laughs>
Ee, ama e, sonuç itibariyle bunların hepsi ya da hiçbiri bebeğinize zararlı şeyler değil. E, hepsi geçici, e, hormonal değişiklikler, zihin oyunları. E, strese sokuyor mu sizi? Evet, sokuyor. E, bu stresler bebeğinizi tabii ki etkilemiyor ama e, sizi mutsuz edebiliyor. Bir zorla uyandığınız, nefes nefese uyandığınız oluyor. E, uyanınca bakıyorsunuz orada tamam.
Biraz da o zaman e, güzel taraflarından bahsedelim. Ne zaman ilk anne hissetmeye başlıyor içindeki hareketleri?
E, İkinci trimester itibariyle on dördüncü hafta civarında bu işler e, ikinci trimester başlıyor dedik. E, eğer ilk gebelikse kabaca yirminci hafta civarında ilk hareketler başlıyor ama bunlar çok e, güçsüz hareketler. Yani kelebek e, çırpınıyor e, içinizde gibi bir tanımlaması var ama hani kaçımızın içinde kelebek oldu ama aşık olmanın dışında.
Yok yok, ben okeyim onu.
E, tamam, tamam o var mı? Doğru mu? Tamamdır. Yani çok küçük bir hareket çünkü kas gücü e, düşük. Dolayısıyla siz onu hissetmeniz ancak onun güçlenmesiyle, işte bu da kabaca yirminci haftalar civarında algılanıyor. İkinci gebelik
Babanın, yani başka birinin dışarıdan hissetmesi.
o birazcık daha ileride haftalarda iyice kas gücünün artması ve rahimin de yumuşayıp incelip e, o e, hareketlerin dışarıdan hissedilir hale gelmesi lazım. Bu yirmi dörtleri yirmi beşlerin ötesini buluyor. E, ikinci gebelikse eğer e, ya da daha ileri sayıda gebeliklerse e, hareketi hissetmek on sekizinci haftalara yaklaşıyor. Daha erken algılanabiliyor.
Bir de şeyi söylemek istiyorum. Ben onu ilkinin çok sonlarında öğrendim çünkü. E, hıçkırabildiğini ve o ritmik hareketin hıçkırık olduğunu.
Evet. E, önemli bir hareket.
E,
Fark ettiğiniz ilk hareketlerden biri. Ritmik bir e,
ben sürekli aynı ritmikte tekmeliyor zannediyordum. Halbuki hıçkırıyormuş.
bir hıçkırma, daha çok akciğerin geliş, hareketliliğini sağlayacak olan e, kaburga kaslarının e, açılıp gevşemesine de sağlayan bir hareket. Çünkü bütün kasların hareket ediyor olması gerekiyor ki çıktığında da o kaslar güçsüz bir şekilde kalmasın. Oradaki hareketin ana temel e, nedeni bu.
Şimdi ilk trimester birazcık daha testli geçiyor ve daha sık kontroller oluyor.
Evet.
İkinci trimester'da daha az test var ama yine de rutin testler var.
Var.